Dikkat! Bu klasik bir kadınları övelim, erkekleri ezelim tarzında bir sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü videosu değildir. Kadınlar Günü'nün mantığını anlamayan kadınların günü hiç değildir. Dolayısıyla az sonra anlatacaklarım hoşunuza gitmeyebilir. Kadınlar Günü İkiyüzlülüğü. Emekçi kadınların verdiği mücadele ve eşit oy hakkı, eşit çalışma gibi imkanların kazanılmasını anıyoruz mantığında kutlanan bir günün içinin boşaltılması ve kendinden önce birçok mücadeleye imza atanlar sayesinde hazıra konan ve hatta bu olanlar hakkında ne fikri olan ne de merak edenler tarafından çiçek almak, tebrik mesajlarına cevap vermek suretiyle bir şekilde anlam kazanan gündür Kadınlar Günü. Her sene sekiz Mart'ta kadınız biz, süperiz biz, bu da böyle biline temalarıyla Kadınlar Günü'ne dikkat çeken o güzel markalar ve Kadınlar Günü'nün mantığını anlamadan Kadınlar Günü'nde bile hediye bekleyen kadınlar. Kadınlar Günü nedir? Nasıl ortaya çıkmıştır? Önce onu anlamak lazım. Bir de izlediğimiz o mükemmel reklamlar var ya, bize gaz veren, sahiden de kadınım ben be, her şeyi başarabilirim dedirten, İşte o markaların kara defterine bir bakın. Endonezya'da, Çin'de kadınları ve çocukları ne zor şartlarda çalıştırdıklarını, ürünlerin imalatını yaptırdıklarına bakın bir. Bugünün altında yatan trajik ve öğretici bir olayı hatırlamak, hem de hayatı pahasına mücadele veren kadınları anmak amacıyla kutlanan bu özel günde parası olana pazarlamak amacıyla parası olmayanı köle gibi çalıştıran bazı ikiyüzlü markalar, hiçbir şeye emek vermeyen, kocasından alacağı süresiz nafakanın heyecanıyla yaşayan kadınlar ve kadınlar çiçektir diyerek üstü kapalı ayrımcılık yapan erkekler de kutluyor bugünü.
Bayanlar güldür ma çiçektir.
Bunlar sözlerde geçiyor genelde. Uygulanıyor mu?
Yok yok uygulanmaz.
Eşinize yılda kaç kere çiçek al- alıyorsunuz?
İnan et eşime yılda ben hiç götürmemişim.
Kadınlar Günü'nün etkili olması için ilk önce Kadınlar Günü'nün mantığını anlamak lazım. O mantığı birazcık bile anlamadan kadınız biz, bugün bizim günümüz dersek geri kalan üç yüz altmış dört günün erkeklere ait olmasına daha çok alışırız. Dünya Kadınlar Günü ya da Dünya Emekçi Kadınlar Günü her yıl sekiz Mart'ta kutlanan ve Birleşmiş Milletler tarafından tanınmış uluslararası bir gün. İnsan hakları temelinde kadınların siyasi ve sosyal bilincinin geliştirilmesine, ekonomik, siyasi ve sosyal başarılarının kutlanmasına ayrılmakta. Türkiye'de ise sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü ilk kez bin dokuz yüz yirmi bir yılında Emekçi Kadınlar Günü olarak kutlanmaya başlanıyor. Peki neden kutlanıyor? Yani nereden esmiş de yılın bir günü kadınların günü olsun denmiş? sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedi tarihinde Amerika'nın New York kentinde kırk bin kadın dokuma işçisi daha iyi çalışma koşulları istemiyle bir tekstil fabrikasında greve başlıyor. Ancak polisin işçilere saldırması ve işçilerin fabrikaya kilitlenmesi, arkasından da çıkan yangında işçilerin fabrika önünde kurulan barikatlardan kaçamaması sonucunda yüz yirmi kadın işçi can veriyor. İşçilerin cenaze törenine on bini aşkın kişi katılıyor. bin dokuz yüz on tarihinde Danimarka'daki Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda Almanya Sosyal Demokrat Partisi önderlerinden Clara Zetkin sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedi tarihindeki tekstil fabrikası yangınında ölen kadın işçiler anısına sekiz Mart'ın International Women's Day, yani Dünya Kadınlar Günü olarak anılması önerisini getiriyor ve öneri oy birliğiyle kabul ediliyor. Gene de Birleşmiş Milletler'in resmi internet sayfasında günün tarihine ilişkin bölümde kutlamanın New York'ta ölen kadın işçilerin anısına yapıldığı yazılmamıştır. Türkiye'de ise sekiz Mart Kadınlar Günü bin dokuz yüz yetmiş beş yılında ve onu izleyen yıllarda daha yaygın ve yığınsal olarak kutlanıp kapalı mekanlardan sokaklara taşınıyor. Yani anlayacağınız kadınlar haklarını hep kendileri alıyor. Kadınla erkek nasıl ve neden ayrıldı? Ta ilk insanı düşünerek inceleyelim. Yani demek istediğim, ne oldu da kadın şunu yapar bunu yapamaz diye bir algı oluştu. İlk insanlar kadınlar ve erkekler. Erkekler kas ve kemik yapısı olarak daha iri ve daha defansif olduğundan dolayı muhtemelen avlanma görevini üstlendi. Fiziki gücünü ve avlanmadaki kıvrak zekasını kullanarak mağara dışı işlerle ilgilendi. Kadınsa pratik zekasını ve el becerisini, duygusal zekasını kullanarak mağara içini yönetti. Yemeği yaptı, ilk aileyi yönetti, pratik çözümler sundu. Yani ilk aşamada yalnızca fiziksel farklılıklar kadın ve erkeğin yapacağı işleri ayırdı. Erkekler ta o zamandan beri alıştığı gibi mağara dışı işleri yönetmeye alıştı. Kadınlarsa mağara içi işleri. Çağ ilerledi, teknoloji gelişti, insanlar gelişti ve erkekler mağara içini yönetmeye de adapte olmaya başladı. Yani pratik çözümler üretmek zorunda kaldıkça beynin bu işlevleri yerine getirme kısmı daha çok gelişti. Kadınlar ise mağara dışına çıktı ve fiziksel olarak da beyin olarak da mağara dışına adapte oldu. Yani bunlar evrimini tamamlamış, beyin olarak da gelişmiş sağlıklı kadın ve erkek bireyler. Bazı sağlıksız olan erkek bireyler evrimini tamamlayamadı ve ben yemek yapamam o kadının işi diyerek beynini ilk çağdan beri nasıl kullandıysa asla geliştirmeyerek aynı yolda devam etti. Sağlıksız kadın bireylerse ben bilmem beyin bilir konseptini kendine ilke edindi.
Ben onu beyime sorarım.
Edinmeyen sağlıklı bireyler de kocası tarafından şiddete maruz kaldı, orası ayrı. Hatta sağlıksız kadın bireyler aynı ilkeyle çocuklarını yetiştirdi. Erkek haklı, kadın kısmı namusuyla evde oturur, kafası basmaz erkek işlerine diyerek ilk çağdaki mecburi yollardan bu duruma adapte olmuş mağara kadını formatında devam etti. Teknolojinin ve dünyanın gelişmediği dönemlerde fiziksel farklılıklar mecburen kullanılıyordu. Fakat erkeğin artık avlanmaya ihtiyacı kalmadı. Yani fiziksel farklılığını ortaya koymasına gerek kalmadı. Çünkü artık işe ofise giderek para kazanması ve yalnızca beynini kullanması gerekiyordu. Yani aslanla kaplanla mücadele etmesi gerekmiyordu. E madem böyle bir durum ortadan kalktı, kadının da fiziksel farklılığından ötürü mağara içinde kalmasına gerek kalmadı. Hatta kadınlar fiziksel olarak da kendini geliştirdi. Bazı erkekler de yalnızca kadınlar iyi yapar diye etiketlenmiş şeyleri Bazen kadınlardan bile iyi yaptı. Ya da işte yalnızca erkekler iyi yapar denilen şeyleri bazen de kadınlar daha iyi yaptı. Örnek olarak futbol oynamak isteyen kadın gitti ve gerekli kondisyonu sağlayarak kas sistemini bu spora uygun hale getirdi. Ve çok iyi bir futbolcu oldu. Kadın futbol oynayamaz lafı yalnızca sağlıksız bireylerin lafı olarak kaldı. Futbola kim meraklıysa, çocukluğundan beri oynadıysa, yeteri kondisyonu sağladıysa o oynar. Kadın erkek fark etmez. İlgisi olmayan erkek çocuğu da oynamamıştır küçükken, kondisyonu yoktur. Dolayısıyla iyi oynayamaz. Erkeğe de ulan erkek adamsın bir halı sahaya gelmiyorsun diyen sağlıksız erkekle ay erkek adam futbol oynayacak şekerim diyen sağlıksız kadınlara yoğunlaşalım. Yani kadınlar günü dendiğinde kadın her şeyi başarır. Hah, pis erkekler klasiği üstünden ekmek çıkarmak kalksın artık. Çünkü çalışan kadın erkek herkes yapar. Hele de kozmopolit olmayan küçük bir şehirde büyüyenler çok iyi bilir bu mevzuyu. Mesela ben aslında mimarım ve kendi memleketime gittiğimde belki defalarca bu sağlıksız insanların baskısına maruz kalmışımdır. Mimar mısın? Maşallah bir bayan için en güzel meslek. İyi de teyze amca ne alaka? Mesela şantiyeye de çıkıyor olabilirim. Neye göre daha güzel? Neye göre daha güzel? Söyleyeyim. Tüm gün evde yatıp göt büyütmek ve tek aktivitesi ev temizlemek, altın günü gezmek olan sağlıksız bireyler için kadının şantiyeye çıkması çok zor bir durum. Yani muhtemelen kendine göre düşünüyor işte. Altın günü çok severim. Ben de kendi arkadaşlarımla yaptım. Kısır falan. Ama mesele yeğen, yeğen mesele hepsini aynı kişi olarak yapabilmek. Okey. Yani şantiyede çalışan biri olup hafta sonu altın günü de yapabilirsin. Araba yarışlarına meraklı biri olup mutfakta iyi bir aşçı da olabilirsin. Ya saçmalama, ben yumurta bile kıramam, hiç anlamam yemek yapmaktan demene gerek yok. Onu da yapabilirsin. Adam hem çalışıyor, hem çocuğuna bakıyor, hem ev temizliyor, hem de istediğinde halı sahaya gidiyor. Bu tamamen sizin beyninizin ne kadar geliştiğiyle ilgili. Yani sizin nasıl geliştirdiğinizle. Ya da şey diyen ayrı bir grup sağlıksız tip var ya, hani senin yaptığın işi desteklediğini sanarak şantiyede çalışır o çalışır maşallah erkek gibi kız. Nasıl yani? Kadın olarak çalışınca başka bir durum mu oluyor? Yani çalışabilmem için erkek gibi mi olmam gerekiyor? Bizim kız erkek gibi maşallah. Ha iyiymiş o zaman. Onun namusunu dert etmene gerek kalmadı. Bravo. Erkek gibi olmasıyla övünebilirsin. Görüyorsunuz işte olay yalnızca erkekler değil. Yalnızca erkeklere kadınlar gününü anlatmayalım. Sağlıksız erkek ve sağlıksız kadınları anlatalım. Hele bir de dışarıda röportaj yapıyorlar ya, kadınlar konuşuyor. Kadınları savunmak için erkeğe laf atıyor.
Anlamaz okuz ne anlar?
Erkek çıkıyor kadını savunuyor.
sekiz Mart denilince aklınıza ne geliyor?
Vallahi hiçbir şey gelmiyor ya. Herhalde Kadınlar Günü falan galiba. Şimdi böyle hafiften çakozladım işi. Herkesin Kadınlar Günü kutlu olsun tabii kadınların.
Kadın da erkeği de savunmaya gerek yok. Ne her erkek bu ayrımcılık mevzusunda suçlu ne de her kadın. Bu yüzden anlatırken sağlıklı ve sağlıksız birey diye ayırıyorum ya zaten. Kim neye ilgi gösterirse onu yapar. Yemek yapmak insanlar için, Futbol oynamak insanlar için. Siyaset yapmak insanlar için.
Bu kaba sakal ve Mihal için.
Ev temizlemek insanlar için. Evlilik insanlar için. Cinsel yaşam insanlar için. Duygular da insanlar için.
Bu da öldürdüğün bütün Müslümanlar için.
Yok şu kadın için, bu erkek için diye ayırmayın. Sağlıksız bireylerin kadınlara şunu yapamaz, bunu yapamaz demesi sağlıksız oldukları için beni pek bağlamıyor. Yani ciddiye almıyorum. Bir şeyleri yapmak isteyenler de ciddiye almasınlar. Mesela erkekler hiç düşünmüyor musunuz? Erkek adam ağlamaz baskısı size nasıl hissettiriyor? Ya da en ağır ve zorlu işlerin sadece sizin tarafınızdan yapılmasının uygun görülmesi tuhaf gelmiyor mu? Yeri geliyor erkeklik gururu dediğiniz şeyin üstünden laf yiyorsunuz. Ne biçim erkeksin sen be, erkek adam öyle mi yapar diyorlar. Kadınlar gününde kadınların başarısını göstererek bakın kadınlar yüzüyor, bakın kadınlar taksici oldu, bakın kadınlar inşaat yapıyor, siyaset yapıyor, oh canımıza değsin diye ponçiklik yapmaya gerek yok. Yani çalışan yapıyor işte. Çalışmayan erkek de yapamıyor, kadın da yapamıyor. Her siyaset yapan ya da konuşan erkek çok mu iyi yapıyor yani? Doğarken siyasi olarak mı doğuyor? Yok. Aksine boş yapanı da çok, iyi yapanı da çok.
Allah senin belanı versin. Hiç Allah senin belanı versin. Türkiye'nin hiçbir Allah senin belanı versin.
Şimdi hiç borcumuz yok.
dört yüz seksen beş milyar dolar borcumuz var.
Aynı şekilde kadınlarda da girdiği işte iyi yapanı kötü yapanı da var yani. Yapabilirsin. Herhalde yapabilirsin. Çalışan yapar. Erkek çalışmadan mı yapıyor? Doğuştan mı yüzücü? Yüzgeçleri mi var? Ha şöyle bir durum var, orası ayrı. İşte on tane erkek siyasetçi içinde yalnızca bir kadın siyasetçi oluyor. Çünkü sebebi kadınların beceriksiz, hayır değil. Kimisinin ilgi alanı, kimisinin değil ya da ilgi alanı olabilecek bazı kadınların mahalle baskısı yüzünden halen o mağaradan çıkmamasından dolayı böyle. Sağlıksız erkek bastırıyor, kadının kafası basmaz siyasete, sağlıksız kadın destek veriyor. E tabi kadın başına nasıl siyaset yapacaksın? O kadar erkekle nasıl baş edeceksin? Bir de şu var, sağlıksız diye tabir ettiğimiz bazı kadınlar rahata alıştı ve asla konfor alanından dışarı çıkmak istemediği için erkek çalışsın, kazansın, getirsin, ben mağaramızı idare edeyim. Benim gibi olan kadınlar iyidir, diğerleri kötüdür diyerek baskıya katılıyor.
Ben şeyciyim. Erkek çalışsın, kadın evde çocuklarını kendi büyütsün, yemeğini yapsın, kocasını karşılasın.
Yine sağlıksız dediğimiz bazı erkekler de kadının bu durumundan hoşnut olduğu için kendisi mağara dışında nasıl farklı sosyal bir hayata sahipse kadının da bu hayata sahip olmasından korkuyor. Ya da başka bir korku. Mesela ilk çağdan genetiğine kazınmış olan erkek güçlüdür kodu ile kadının herhangi bir ortamdan kendisinden daha başarılı olacağı korkusuyla kadının önüne set çekebiliyor. Nasıl çekiyor? Kızıysa kızlar böyle yapmaz, bu erkek işi. Karısıysa hayır bunu değil şunu yapacaksın.
İş arkadaşıysa da mobbing uygulayarak. Mesela en yaygın mobbing de şeymiş. Melike Hanım çok sinirlisiniz. Hayırdır regli gününüz falan mı? Ondan mı bu sinir? Regli günün diyerek seni utandıracak ve eziksenmeni sağlayacak. Ama sağlıklı bir bireysen reglinin normal bir fiziksel durum olduğunu bilip eziksenmezsin. Ve hayır regli değilim, senin şu işi bir türlü beceremediğinden dolayı sinirleniyorum dersin. Sağlıksız erkeğin bu davranışının altında bazı Freudian davranışlar da yatar ki hele oraya hiç girmiyorum. Yani aslında bu sağlıksız erkeğin suçlusu da sağlıksız ebeveynler. Erkek çocuklarına kadından korkması veya üstün görmesi için bir takım davranışlar sergilenir. Yani buna sebep olan cahil anne erkek çocuğunun kız çocuğunu sıkıştırması durumunda he he bak bizim oğlan kızın saçını çekiyor fena olacak büyüyünce diyerek kız çocuğuna da seni döver ha erkek o laflarıyla kendisi gibi sağlıksız bireyler yetiştirmiş oluyor. Sağlıksız baba da kız ve erkek çocukları arasında ayrım yaparak buna destek veriyor. En çok ne konuda ayrım yapıyor sizce? Tabii ki de namus. Biz namusumuz için yaşarız diyen baba yeri geldiğinde erkek çocuğuna göster oğlum pipini amcalara derken kız çocuğuna da kapa bacaklarına otururken diyor. Bu konu uzar gider. Yıllardır insanlar tartışıyor işte. Bayan değil kadın diyor ya da kadın cinayetlerine dikkat çekiyorlar. Biraz da olsa toplum üstünde etkili oluyor ama kadın erkek herkesin bu konuyu sindirmesiyle daha çok verim alınacak. Sağlıksız bireylerin düşüncelerini de sözlerini de duymazdan gelin. Beyin evrimini tamamlamamış sağlıklı kadınlar erkeklere, erkekler kadınlara destek olsun. Kadınlar Günü'nün anlaşılması ancak bu şekilde olur.